Hadi hadi al malzemeleri gel, hadi fırla.
Hızlı halletmişler.
Çok bir şey yoktu zaten. Nasıl bir duygu?
Neymiş o?
Her daim haklı çıkmak nasıl bir duygu çok merak ediyorum.
Şu cinayet aletini de bir bulalım. Sevinme hakkımı ondan sonra kullanacağım.
Tamam, benim şimdi ofise uçmam gerekiyor çünkü Parla yarın ilk gerçek duruşmasına girecek.
Yakışır.
Evet.
Tebrik ettiğimi söyle.
İletirim eniştesi.
Eniştesi.
Evet, hem de hep en haklı enişte. Sevgilim.
Sevgilim, senden bir şey rica edebilir miyim?
Tabii ki, buyurunuz.
İşim biraz uzayacak bugün. Mercan'ı sen alır mısın benim yerime?
Alırım ama yarın da sen alırsın.
Anlaştık. Teşekkür ederim anlayışın için.
Rica ederim sevgilim, ne demek, asıl ben teşekkür ederim kocam olduğun için. Seni <laughs> seviyorum, hadi evde görüşürüz.
Görüşürüz sevgilim.
Kraliçeden de izin alındığına göre mesai uzun. Nereden başlıyoruz?
Yeliz Hanım'ın annesiyle babasını ifadeye alalım.
Tamam, ben aldırayım hemen.
Yok, yaşlı insanlar oldukları için biz gidelim evlerine.
Tabii canım, büyüğe hürmet bizden sorulur. Buyursunlar o zaman savcım.
Bence bunu böyle açık bırakalım. Hem daha hızlı iyileşir ha.
Haklısın, bana uyar. Zaten bayağı kabuk da tutmuş, bandajdan da sıkıldım. Ama bir öpücük alabilirsem daha hızlı iyileşir.
Hmm.
Nereye? Aa, e daha geçmedi.
Ne nereye? Aa, e günde bir doz. Arkası yarına.
Kabul edilmemiştir, doz aşımı talep ediyorum.
Mercan, hadi geç kalıyoruz kızım, on dakika dedin.
Bak Mercan'ı çağırıp mızıkçılık yapıyorsun ama.
Geç kalıyoruz çünkü.
Hızlıyımdır.
Hadi Mercancığım, sen her gün böyle hazırlanırsan biz nasıl çıkacağız evden?
Geldim, nasıl olmuşum?
Çok güzel olmuş benim kızım.
Güzel olmuşsun.
Hadi bakalım artık gidiyoruz. Merco'yu alma sırası bugün sende.
Memnuniyetle efendim.
Babam alacaksa zararlı şeyler günü.
Allah Allah. Bu zararlı şeyler günü daha yeni olmamış mıydı ya?
Yo, saydım ben.
Hmm. Tamam o zaman. otuza kadar bir daha say. Eğer sayabilirsen izin var.
Say kızım. Say da inanmayan kulaklar bir işitsin bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
on yedi, on sekiz, on dokuz. Zararlı şeyler.
Zararlı şeyler günü.
Diyorum ki Mercan'ı aldıktan sonra gelip seni de alsam, karavan bakmaya mı gitsek?
Ee? Ne diyorsun sen ya? Ne çeviriyorsun acaba?
Buldum bir tane ikinci el temiz tam bize göre.
Harika. Ama ben akşamı bekleyemem ki. Çok merak ettim.
E gel odada bilgisayarda göstereyim sana, hatta beğenmezsen hiç gitmeyiz.
Tamam ama kesin beğenirim, sonuçta bu işin uzmanı sensin.
Göreceğiz.
Bayıldım. Hah, bu köşe benim köşem olsun. Ben burada ayaklarımı uzatır, kitabımı okurum.
Bana fark etmez, benim yerim sabit. Kaptan Köşkü.
Arada ben de kullanırım ya. Mercan delirecek resmen.
Yaza kadar bir bakımını yaptırırız. Sonra küçük bir kaçamak, birkaç saat mesafe, bir göl kenarı falan.
Nefis fikir. Hatta bir iki bir şey de yaparız.
Hani beğenmiştin?
Beğendim canım, bayıldım. Ama şimdi biz de kendi kişiliğimizi, bir dokunuşumuzu yapmayalım mı? Daha güzel olsun diye.
Anlaşıldı. Masrafsız kurtaramayacağız bu işi.
Neyse benim gitmem gerekiyor. Bugün tam tamına üç tane duruşmam var çünkü.
Hmm. E bütün gün buradasın o zaman.
Evet, işim bittikçe yanına geleceğim, seni bezdireceğim.
İşte o mümkün değil.
Günün güzel geçsin sevgilim. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Acaba diyorum, karar verir karavanı alırsak böyle bir hafta sonu kaçar mıyız?
Kaçarız tabii.
Harika. Mesela İznik Gölü'ne gidebiliriz yakınlarda bir yerde.
Baş başa mı?
Baş başa olmasına ne dersin?
Hayır diyemeyeceğim.
Hmm. Harika. Kızımızın arkasından iş çeviriyoruz resmen.
O deneme, bu test. Çocuğumuzla gitmeden önce başımıza ne gelecek anlamamız, önlem almamız için.
Güzel, güzel bir tespit. Çok doğru. Ben çok hak verdim bize.
Hmm.
Evet. O zaman ben gidiyorum. Bay bay.
Bir şey soracağım. Sen bugün ayrılamıyor musun benden? Hı?
Sanırım kaçtım o sefer. Gerçekten kaçtım. Vallahi billahi kaçtım.
Oo kraliçem. Sayın savcım müsaade var mı?
Buyurun başkomiser. Dedim sana bugün seni bezdireceğim.
Hodri meydan.
Ne yapalım? Bir sonraki duruşmama iki saat var. Yani dışarı çıkıp yürüyebilir ve yemek yiyebiliriz.
Acaba benim işim olabilir mi?
Aa, hayattan saat çalma fikrini kim soktu aklıma? Sen. Nefessiz çalışıyoruz. Yoruldum artık. İçimdeki bu kaytarma duygusunu yüzde seksenimi zor tutuyorum.
Sakin ol.
Pardon bölüyorum ama Ceylin acil konuşmamız gerek.
Bir dakika sevgilim.
Bence çantanı falan da al gitmemiz gerek.
Ha öyle diyorsun.
Gördüğün gibi hayat bana da mola tanımıyor. Müsaadenizle sayın savcım.
Kolay gelsin sevgilim.
Kolay gelsin savcım.
Sen şimdi ofise dön. Benim bir duruşmam daha var, sonra rahatım.
Ee, ama duruşmana daha en az iki saat var. E, Morris muvazasına bakalım demiştin. Gel sen.
Ölüyorum açlıktan. Ilgaz'ı yemeğe çıkaracağım. Sen de bu arada emsal tarafları tararsın, sonrasında da konuşuruz.
İyi tamam. O zaman enişteye selam söyle, görüşürüz.
Söylerim.
Tamam başkomiser. Geliyorum. Ilgaz'a bakacaktım ben de. Dilan kendi isteğiyle gelip teslim olmuş emniyete.
Biliyorum, Yekta yanında.
Anladım. Ilgaz yerinde değil mi?
Yok, kapısı da kilitli, yani duruşması da yoktu aslında ama.
Çıktı demek ki. Tamam, geçiyorum ben emniyete. Gelir o da.
Gelir herhalde.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sevgilim.
E çıkmışsın.
Öyle oldu. İşim çıktı.
Hmm, geri dönecek misin peki?
Zor. Emniyete geçeceğim gibi görünüyor.
E tamam, ben de ne yapayım o zaman? Gideyim poğaça falan yiyeyim. Sana kolay gelsin.
Bu acı olmaz düzgün bir şey.
Sensiz düzgün bir şey geçmez ki benim boğazım.
Seni seviyorum.
Ben de seni. Bu kaçıncı duruşmanız bilmiyorum Sayın Hakim. Yorulduğunuzun da farkındayım ama sizden ricam hazır ettiğimiz son tanığı da dinleyip duruşma tarihine öyle karar vermeniz.
Alalım tanığı. Tamam efendim. Savaş Karakuyulu.
Alo.
Ceylin Hanım, Ilgaz Bey gelmedi de Mercan kırk dakikadır bekliyor. Biz daha buradayız ama çok korktu, sürekli ağlıyor.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Ilgaz ya ah. Unutursun çocuğumuzu almayı.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor.
Of Ilgaz ya of.
Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Söyle kraliçem.
Eren, Ilgaz yanındaysa verir misin? Telefonu kapalı, haberi yok.
Ilgaz yok ki, daha gelmedi.
Nasıl gelmedi ya?
Vallahi gelmedi.
İyi tamam, gelince beni arasın lütfen.
Tamam kraliçem, sakin ol, kızma ya. Haber ederim sana.
Tamam hadi görüşürüz.
Mercancığım ağlama artık, hadi annen gelir şimdi.
Gelir gelir bekle. Mercan.
Anne.
Aşkım. Oh. Oh kuzum kuzum. Tamam ağlama.
Gelmedi babam. Unuttu beni. Herkesin anne babası geldi. Bir tek o gelmedi.
Babanın çok işi varmış o yüzden.
İşim vardı Zeydi.
Çok haklısın ama o kadar çok işi vardı ki unutmuş haber vermeyi. Hem bak bunu fırsatı çevirelim mi? Ne diyorsun? Ha? Beraber eğlenmeye gideriz.
Nereye gideceğiz ki?
Hmm, hani geçen gün konuşmuştuk ya, sana söz vermiştim. İpucu vereyim. Hani böyle elbiselerimizi değiştirecektik, gözlük takacaktık, bir de bone takacaktık.
Havuz mu?
Evet, havuz. Havuza gidelim ister misin?
Olur.
Tamam aşkım.
Ama babam bizi orada bulur mu ki?
Bulur tabii ki aşkım, biz de ona haber veririz, tamam mı?
Tamam o zaman.
Süper. Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Rica ederim, iyi günler.
Görüşürüz Deniz öğretmenim.
Güle güle Mercancığım.
Aşkım benim, şimdi havuzda bir eğleneceğiz. Evet, iyice takalım ki su kaçmasın gözümüze. Dikkat et aşkım, acıtma canını.
Efendim kraliçe.
Geldi mi Ilgaz?
Bilmiyorum, ben de şimdi iniyorum nezarete ama gelmiştir illaki ya.
Tamam, gelince arasın beni, olur mu?
Tamam tamam, unutur muyum hiç, arattırırım mutlaka.
Tamam, unutma hadi bak. Evet minik deniz kızı. Hazır mıyız?
Evet.
Hadi bakalım o zaman.
Wow, ne kadar kocamanmış.
Çok büyük değil mi?
Ama ta burama kadar gelir su nasıl hocam içinde ayağım da yetmez.
Ama eğlenceli olan tarafı o zaten.
Ama korkuyorum ben.
Korkman çok normal bebeğim. Ben de ilk suya girdiğimde çok korkuyordum biliyor musun? Hem biraz korku iyidir. Daha dikkatli davranmanı sağlar. Şimdi bak suya gireceğiz. Sonra bir süre sonra alışacağız ve hop korkular uçup gidecek.
Tamam o zaman.
Tamam o zaman. Şimdi ben gireceğim. Sonra seni alacağım, tamam mı?
Önce sen sonra ben.
Şimdi önce ben gireceğim. Oo. Hazır mısın?
Evet.
Gel bana aşkım. Bir, iki. Nasılsın?
Çok güzel.
Güzel mi? Güzel mi? Yaz bakalım. Kaç kaç kaç.
Bravo! Evet. Tamam, artık dalabildiğimize göre kolluklar çıkabilmeli.
Hayır, korkuyorum.
Tamam kuzu, o zaman makarnayla yüzeriz biraz da, olur mu? Çık dedim sana, zorlu kolluk. Sana ihtiyacımız yok. Evet, sen de çık bakalım. Sen de git. Gel bana kızım.
Ama korkuyorum.
Ama korku böyle aşılır. Gel bakalım. Evet, evet, evet. Bravo, bravo Merco'ya, bravo.
Evet ama biraz acıktım.
Çok haklısın. Havuz acıktırır. İşte benim kızım be. Ama evde yemek yok. Ama anneannen harika yemekler yapmıştır.
Eve kadar dayanamam ki.
Tamam kızım, o zaman biz de dışarıda yeriz.
Ne yiyeceğiz peki?
Bilmem, sen karar ver.
Tamam, düşüneceğim.
Tamam, biraz düşün bakalım.
Kraliçe?
Nerede bu?
Vallahi bilmiyorum ama adliyeye geldim, burada da yok. Bir bazına falan baktıracağım İclal Savcıya söyleyeyim.
Tamam, bana da haber ver. Hop. Evet. Karar verdik mi ne yiyeceğimize?
İskender.
Oo, bayağı kararlıymışız. Gidiyoruz, hazır mıyız?
Sevmedin mi anne?
Ee, yok, şey, tadına bakmadım. Aç değilim çok.
Ama çok güzel. Ayrandan da iç.
İçerim. Olmadı paket yaptırırım, evde yerim, olur mu?
Olur.
İzni aldık kraliçe. Bazına H T S'sine bakıyoruz şimdi Ilgaz'ın.
Ben doydum.
Tamam, harika. O zaman kalkabiliriz. Pardon, hesap alabilir miyiz? Güzel miydi?
Hı hı.
Kuzum, Elif'lere gidelim ister misin? Biraz oynarsınız.
Hayır, ben Elif'le küsüm.
Hay Allah. Küslük hiç iyi bir şey değil ki ama.
Elif'e eş olalım dedim ama Mina ile eş oldu.
Hmm. Peki şöyle yapsak. Bak ne diyeceğim. Patlamış mısır çizgi film yapsak. Belki barışırsınız ha?
Hayır istemiyorum, eve gidelim.
Tamam peki. Hadi gel. Anne senden bir şey isteyeceğim. Çok acil yukarı çıkar mısın Mercan'ın yanına? Benim çıkmam gerekiyor da.
Aa, olur olur. Ee, Aylin geldi, çıkarım hemen şimdi ben.
Tamam çok sağ ol. Hah. Eren bana ne olur Ilgaz geldi de.
Yok Ceylin gelmedi. Ses de yok.
Hay Allah'ım delireceğim ya. Nerede bu adam?
Dur bir sakin ol dur. Son gittiği yeri öğrendik. Yelizlerin şirketine gitmiş. Şimdi oraya gidiyoruz biz de. Hemen haber vereceğim sana, tamam?
Tamam bana da adresini at hemen geleceğim. Ee, sakın bana itiraz etme tamam mı?
Tamam.
Ceylin. Kuru kayısılı yaptım. Mercan'ın en sevdiğinden vallahi fırını kapattım getirdim sıcak sıcak yesin kuzum benim diye.
Anne Mercan içeride. Benim hemen çıkmam lazım tamam.
Bir dur bir dur. Ne bu suratının hali?
Ilgaz yok ortalıkta. Ne olur bir şey sorma vallahi çok daraldım zaten.
Ne demek Ilgaz yok ya? Anlamadım ben. Bir şey mi oldu?
Sessiz ol Mercan duymasın.
Tamam tamam.
Ya Ilgaz'ın alması gerekiyordu bugün. Gitmemiş, telefonu da kapalı anlamadım. Eren de şimdi en son olduğu yere bakıyor. Ben de yanına gideceğim onun.
Neresiymiş onun en son gittiği yer?
Anne tanıyacak mısın sanki ya? Davayla ilgili biri işte.
Ya tamam. Tamam ama bak sen her zaman her şeyin en kötüsünü düşünürsün ya. Şimdi Allah aşkına düşünme. Sen en son ne zaman gördün bakayım Ilgaz'ı?
En son telefonla konuştum işte. Bak vallahi sana anlatacağım detayları. Mercan'a hiçbir şey çaktırma tamam mı? Ilgaz aradığımı bilmesin zaten zor toparladım onu. Ben şimdi çıkacağımı söyleyeceğim ona.
Ay tamam tamam sen bana mutlaka haber ver.
Aşkım.
Babam geldi mi?
Maalesef baban gelemedi kuzum. Ee, işi uzamış. Hatta yardıma çağırdı beni. Ben de şimdi yanına gideceğim onun. Tamam mı? Ama anneannen geldi. Bak hem de kurabiyeleriyle geldi. Yanına da bir güzel çikolatalı süt yaparsınız. Oh! Biz de akşama geliriz tamam mı aşkım?
Geç kalmayın ama. Bu gece babam bana masal okusun.
Hiç merak etme okur tabii. Oh annesinin güzeli bu ya.
Ceylin hadi sen git kızım. Biz güzel kurabiyemizi yeriz, evciliğimizi oynarız. Hem belki kuaförcülük bile oynarız.
Ay bu ne büyük planlar ya. Of kıskandım. Hadi ben gittim.
Bak neler pişirdim sana bak.
Neredesin kız ya? Emin miyiz Yeliz'in abisiyle yengesinin ölümünde kullanıldığını?
Demek ki Oktay bunu yıllarca sakladı. Yani bir çeşit kendine sigorta olsun diye. Kriminale fırla. Yeliz sevdiği kadını öldürdü. Oktay da bunu anladı. Araları bozuldu. Bunu da Ilgaz savcıma ulaştırmaya çalıştı.
Mantıklı.
İyi de madem Yeliz'i içeri attıracak bir delil bulmuş, niye burada bıraksın ki? Takip edildiğinden falan mı şüpheleniyordu acaba?
Ama Oktay'ın sekreteri kutuyu alıp gittiğini söyledi. Başına bir şey gelme ihtimaline karşılık da bıçağı burada bıraktı. Yani bence öyle.
Ilgaz Savcı'nın aracı otoparkta.
Ne?
Aşağıda Göksel incelemeye başladı.
Ne diyorsun ya? Göksu, nedir o? Ilgaz'ın kanı mı?
Sakin ol Ceylin. Henüz kime ait bilmiyoruz.
Kutu var mı araçta ciğerim, baktınız mı?
Hayır başkomiserim.
Kutuyu da Ilgaz'ı da buradan almışlar belli. Bunu bir tek kişi yaptırmış olabilir, o da Yeliz. Suç aletine ulaşmasına engel olmaya çalıştılar. Beceremediler, savcımı da aldılar. Sayın savcım, ben derim ki bu Yeliz'i emniyete aldıralım biz.
Aldırın derhal.
Fırla ciğerim, fırla Umut hadi. Göksu. Ilgaz'ın kanı mı? Kontrol et abicim hemen.
Allah kahretsin.
Hemen başkomiserim.
Allah kahretsin.
Ceylin, ihtimal dahilinde hepsi. Sakin olalım bir önce.
Ciğerim, park ettiği yere gören kamera vardı, orayı aç bakalım.
Derhal başkomiserim.
Uf, hiçbir şey yok işte burada, boşa zaman kaybediyoruz ya.
Ceylin. Ceylin kurban olayım, bir sakin ol ya. Bir sakin ol, beraber akıl yürütelim. Bulacağız savcımı, merak etme. Tamam. Hadi odaklanalım. Bak Ilgaz savcım o otoparktan kendi aracıyla çıkmadıysa mutlaka birinin aracıyla çıkmıştır oradan. Yukarı çıktı, asistanla konuştu, bıçağı bıraktı, kutuyu aldı, aşağı indi. on dakika sürmez. Ciğerim, savcımın giriş yaptığı son beş dakikaya odaklan bakalım. Çıkış yapan bütün araçları tespit edelim.
Bir dakika dur dur dur. Beyaz araç Ilgaz girerken de peşinden girmemiş miydi?
Evet evet öyle ben de gördüm.
İlk önce bu araçtan başlıyoruz ama gözden kaçırmamak için yarım saat arayla çıkış yapmış bütün araçların plakalarını tespit edeceğiz. Tamam mı? Araç sahiplerini almak için de ekipler hazırda beklesinler. Hadi ciğerim çabuk. Ben de şu araca bir bakayım bakalım kime aitmiş diye. Gel. Aracın plakası sahte çıktı. Mobeselere takılmış, takipteyiz. Bulacağız.
Güzel güzel. Elimiz boş değil yani.
Hı hı. Şimdi müsaadeniz olursa başsavcım ben mobeselere bakmaya devam etmek istiyorum.
Ben de bakacağım.
Gel Göksu'cum.
Çıktı mı kan sonucu?
Başsavcım, savcılarım,
Yüzünden belli Ilgaz'ın.
otoparkta bulduğumuz kan Ilgaz savcıma ait çıktı.
Allah kahretsin. Geberteceğim seni.
Ceylin!
Geberteceğim.
Ceylin!
Geberteceğim seni. Aa, aa, Ilgaz nerede? Ne yaptın kocama söyle. Ilgaz nerede diyorum?
Olmaz böyle bir şey.
Ne bileyim ben nerede?
Ceylin böyle olmaz Ceylin.
Ilgaz nerede?
Ceylin. Ceylin tamam.
Alsanıza şunu.
Ceylin tamam.
Seni gebertirim, duydun mu?
Ceylin. Ceylin. Ceylin.
Gebertirim seni.
Sakin ol. Sakin ol kurban olayım böyle olmaz.
Ya manyak mıdır bu ya?
Ceylin tamam.
Alın şunu.
Al vatandaşa, al vatandaşa aşağıya kızım hadi.
Biliyor. Biliyor, biliyorum. Biliyor yerini söylesin.
Bir sakinleş kurban olayım ya. Şundan al bakayım bir yudum.
İç, içmeyeceğim.
Bir yudum al hatırım.
İçmeyeceğim, içmeyeceğim ya içmeyeceğim.
Tamam.
Git ifadesini al, niye oyalanıyorsun? Ilgaz neredeymiş?
Tamam kraliçem sakin ol.
İstemiyorum, bırak delireceğim, istemiyorum.
Tamam bir yudum al bir sakinleş. Konuşturacağız, alacağız ifadesini merak etme ya. Tamam.
İyi misin?
Of.
Efendim anne.
Heh. Ceylin kızım. Şey, e, Mercan bir annesinin sesini duymak istedi de biz onun için aradık.
Anne uyku saati geçti. Niye uyutmadın?
E, yok yok işte senin bir sesini duysun. Yatıracağım ben onu, tamam mı?
Hadi bakalım. Al anneye bir konuş.
Alo anne.
Ilgaz'ı sorsaydın ya. Aşkım, niye uyumadın sen?
Sizi bekledim. Geleceğim dedin, gelmedin. Babam da gelmedi. Çok uykum geldi. Hadi gelin.
Ee, bizim biraz daha işimiz var. Ee, sonra geleceğiz, tamam mı? Hadi sen uyu artık.
Ama ben sizinle uyumak istiyorum. Babam masal anlatacaktı bana.
Bak şöyle yapalım mı? Biz gelince sana sarılalım, seni öpelim, koklayalım. Zaten beraber yatarız, tamam mı? Hadi sen beni üzme şimdi, uyu artık.
Ama rüyamda göremem ki sizi. Hem babamı çok özledim. Babama ver.
Babanın şimdi işi var. Şimdi benim ona yardımcı olmam lazım. O yüzden senin uyuman gerekiyor artık.
Of.
Hadi aşkım beni üzme. Hadi, hadi uykuya.
Tamam.
Ver şunu ver. Ben sana anlatacağım masal. Alo Ceylin. Ben onu yatıracağım, sen merak etme, tamam mı kuzum?
Tamam.
Bak ne diyeceğim, şey e, ne oldu, bir haber var mı?
Yok bir haber. Anne Mercan'a bir şey çaktırma, tamam mı?
Tamam tamam merak etme sen. Hadi haber bekliyorum. Ne masalı okusun anneanne sana? Hı?
Neredeymiş Ilgaz ha? Konuştu mu? Bir şey söyledi de. Neredeymiş?
Benim bir alakam yok diyor, başka da bir şey demiyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Nerede o zaman Ilgaz? Nerede? Hiçbir şey bilmiyoruz. Nerede? Yaşıyor mu? Kaçırıldı mı? Ne oldu bilmiyorum. Kafayı yiyeceğim ben burada. Nerede o zaman Ilgaz? Nerede? Nasıl bulacağız Efe Ilgaz'ı? Nasıl bulacağız o zaman?
Ceylin. C- Ceylin. Bulacağız. Bulacağız, merak etme. Ilgaz savcımı bulacağız. Söz.
Buyurun avukat bey. Gelin benimle. Buyurun. Burada görüşebilirsiniz.
Gaz nerede? Ha? Ay nerede?
Nerede?
Nerede diyorum? Nerede? Söyle! Diyorum.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Ne demek bilmiyorum?
Kimsin sen ya?
Söyle.
Aa, yardım edin.
Söyle gebertirim. Bak nefessiz bırakırım söyle. Gebertirim diyorum. Söyle dedim.
Bıçağı ver. Bıçağı ver, söyleyeceğim tamam. Bıçağı ver. Manyak.
Gel. Ne oldu?
Bir şey yaradı. Bıçağı istiyor.
Ne yapıyoruz şimdi?